Merhaba arkadaşlar, ben Lolita. İstanbul'da yaşıyorum ve artık daha önceki var olduğum camialardan sıyrılıp 2 senedir oyun oynadığım LOL camiasına giriş yapmak istedim. Artık ben de videolarımla karşınızda olacağım. Lolita olarak sizlerle ilerleyen dönemlerde videolu olarak videolarımı da sizinle paylaşacağım. İlk olarak biraz merak uyandırmak için ses kaydımı kullanmak istiyorum. Şimdi bu hafta sizlerle yeni çıkan şampiyonumuz Camille'le beraberiz. Tabii ben ona Camille demek istemiyorum. Çünkü o Kasımpaşalı Cemile. Bildiğiniz Cemile. Benim küçüklük arkadaşımdır kendisi. Küçükken görseniz Allah'ın bir sümüklü, bir koca götlünün tekiydi. Ki zaten şu an resimlerine bakarsanız da bayağı bir kalçası büyük maşallah. Allahu Teala yani bayağı bir büyük. Ah bebeklerim, şimdi bu bebeğimizi tanımak istiyoruz tabii ki de hep beraber. Bir bakalım yetenekleri nelermiş, bunları görelim isterim. İlk olarak pasifine bakalım. Diyor ki şampiyonlara karşı normal saldırıları rakibinin temel hasar türüne yönelik bir kalkan kazandırır. Bu kalkan Cemile'nin azami can değerine bağlı olarak güçlenir. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Videomuza geldik. Gördüğünüz gibi X'e verdi. Bakın turuncu bir kalkan oluştu görsel olarak karşımızda. Daha sonrasında diğer şampiyon rakibine vurduğunuzda mavi bir kalkan oluşturdu. Tabii bu renk değiştirecek mi sürekli bilmiyoruz. Şimdi Q yeteneğine bakalım. Ne diyor? Tabii ki önce videomuzu kapatalım. Evet. Cemile'nin bir sonraki normal saldırısı rakip birime ilave fiziksel hasar verir. Ve bu hasar Cemile'ye kısa süreliğine hareket hızı kazandırır. İlk kullanımını takiben Cemile imha protokolünü tekrar kullanarak ikinci bir saldırı yapabilir. Kısa bir süre beklerse bu yeteneğin ikinci saldırısı daha fazla ilave hasar verir ve hasarın bir kısmı gerçek hasara dönüşür. Güzel, bence çok güzel. Tabii videosunu da izleyelim. Bakıyoruz. Ah, nasıl vurdu ama. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Şimdi V yeteneğine bakıyoruz. Tatlışkolara. Bakalım, bakalım. Aa, keskin çelme. Aa, Cemile'nin enerji toplar ve bunu önünde koni şeklinde bir alana savurur. Bu alanda bulunan bütün hedeflere fiziksel hasar verir. Ve bu dışta kalan yarısında bulunan rakipler ise büyük ölçüde yavaşlar. Azami can değerine bağlı olarak ilave hasar alır ve bu süreçte Cemile de iyileşir. Bakalım Kasımpaşa Cemile neler yapıyor videomuzda, hemen görelim.
Bak görüyor musunuz? Hem milyona hasar verdi hem de adama hasar verdi. Hem de onu yavaşlattı. Yani bu güzel bir yetenek yani hoşuma gitti. Şimdi bebeklerim Kasımpaşalı Cemile'nin diğer yeteneğine bakıyorum. E yeteneği. Bakıyoruz. Adı neymiş? Kanca atışı. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. İlk E ile bir bu kanca çıkıyor. Bu kanca duvara çarparsa bizim Cemile bu duvara doğru kendini çekebiliyor arkadaşlar. Hemen ardından Cemile duvar hücumu yeteneğini kullanmak için kısa bir süreli bir fırsatı alıyor. Diğer duvar hücumu ise şöyle oluyor. İsabet ettiği ilk şampiyonun bulunduğu noktada durur ve bu alandaki bütün rakipleri sersemletir. Cemile rakip bir şampiyona doğru atılırsa yeteneğin menzili artar ve ilave saldırı hızı kazanır. Şimdi videomuza gidiyoruz. Bakıyoruz. Bakın duvara vuruyor ve kendini çekiyor. Ardından dodge'luyor ve ona veriyor. Saldırı hızı artmış bir durumda farkındaysanız. Çok güzel. Aferin Kasımpaşalı kızım benim. Şimdi ultisine bakalım. Ne atıyor? Görelim hep beraber. Cemile hedeflenen rakip şampiyona doğru sıçrar ve onu bir bölgeye hapsederken bu şampiyonun bütün dost birimlerini ise dışarı savurur. Yani birebir burada ne diyorlar ona? Karşılaşma söz konusu, yani bir düello söz konusu. Ultimatum etkin olduğu sürece hedef şampiyon hiçbir şekilde bu alandan çıkamaz. Bu bölge kısa bir süre sonra kendiliğinden yok olur. Tabi siz erken çıkmazsanız bu bölgeden. Normal saldırıları bu bölgenin içindeyken ilave büyü hasarı verilmiş ayrıyetten arkadaşlar, ilave diyoruz. Şimdi videomuza bakalım. Ne yapıyor görelim. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Jinx'i bir alan içerisinde tuttu ve Jinx buradan çıkamıyor. Dost birimleri ise bu bölgenin dışarısında kaldı arkadaşlar. Çok güzel aslında yahu. Ben çok beğendim ya. Çok tatlı. Yani yetenekler bunlar arkadaşlar. Lakaplı çelik gölge olmuş kızımızın. <laughs> Ay inanamıyorum. Arkadaşlar güzel bir suikastçı kendisi. Hoşuma gitti yani. Oyuncu görsellerine bakalım. Çok güzel. Ah ne diyor bizim küçük bebeğimiz? Her yeteneğinin yerini bulması için zamanlama ve konumlandırmaya çok dikkat etmeli diyor. Arkadaşlar size kısaca tavsiyelerim şunlar olabilir. Bunun için arkadaşlar vahşi aygır almayı unutmayın. Çünkü arkadaşlarınız diğer rakiplerinizle itişip kakışırken bir bölgede siz güzel bir şekilde ayrı ittirme yapmak konusunda çok ilerleme kaydedebilirsiniz. Çünkü Cemile bu konuda çok yetenekli.
Ayrıca arkadaşlar lütfen ama lütfen güzel bir şekilde ne diyorlar ona? Alıştırma yapmadan oyuna girmeyin. Çünkü alıştırma yapmadan oyuna giren insanlar bu konuda çok zorlanacağını Riot belirtiyor. O yüzden alıştırma yaparak belirli alıştırmalardan kendiniz geçerek oyuna girin. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ay şimdiden Allah'a emanet olun. Yakında beni göreceksiniz, emin olun. Sizleri çok seviyorum. Sizler de beni seviyorsanız ve beni daha çok dinlemek istiyorsanız takipte kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ah.